Minişler Zehirli Dünya Part bir.
Bir kişi bir odada kalıyormuş.
Hmm.
Bir kişi olmaz.
Ay kamera düştü, pardon. Arkadaşlar haydi oynamaya çıkalım. Arkadaşlar.
Elinin tane akraba
<clears throat> Ne oldu Boncuk? <clears throat> Şimdi çıkmasak olur mu?
Aynı anda
<clears throat> Ya hadi gelin, benim canım çok sıkıldı. Tamam geliyorum. Anne, benim arkadaşım çağırıyor beni, üstüme giyinip çıkacağım.
farklı ya.
Tamam kızım. Şu kurdeleyi de takayım.
Değişik olunca yedi sekiz kişi evde
Geldim.
Yani
Kapıyı kapat. E, İz- Isabella'yı niye çağırmadın? Onu mu çağırsaydım? Ha, tamam çağırayım o zaman. Öbür arkadaşlarımı da çağırayım. Peki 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 Tiger çağırayım mı? Çağır olur. En azından yanımızda bir erkek bulunsun. Ay sesler. Bu sesler de ne böyle? Ah, ah. Isabella. <clears throat> Kardeşim. Dindon. Kardeşim. Ah, ben de düştüm. Ne oldu? Gelsene. Tamam hazırlanıp geliyorum. Ben de şu kolyeyi takayım en iyisi. Ah, kolyeyi bir türlü takmadım. Heh. Ah. Geldim. Neredesin? Neredesin? Bu. Ay korktum ya. Aa, merhaba Boncuk. Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyiyim. Isabella sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ee, hadi gitmiyor muyuz parka marka bir yerlere? Yo, ben de bizim kapımızın önünde oynayalım. En azından annelerimizin gözetimi altında oluruz. Tamam o zaman. Ben şöyle kameranın önüne geçeyim.
Tatlı bal kabağı var ya.
Ay. Ben de kal.
Tamam o zaman öbür arkadaşlarımızı da çağıralım. E niye çağırmadık ki? Hadi çağıralım. Tiger, hadi gel birazcık dışarı çıkalım. Tamam çıkalım hadi. Biz de tam sizi çağıracaktık. Aa, gerçekten mi? Hepiniz toplanmışsınız, bizi çağırmıyorsunuz. Ay çok ayıp. Saat dörtte sihirli orman, daha doğrusu zehirli orman diye bir yer varmış, bir oyun parkı. Gidelim mi? Yani, yani sen bizi korursan gideriz tabii. Demek, demek zehirli ormana gidecekler. Ha ha ha. Ben de onları takip edeceğim. Ve yollara birazcık çekirdek bırakacağım. Sonra onlar yollarını kaybettiğinde bana çok teşekkür edecekler. Bir ses mi duydum?
Arkadaşım bir
Ay neyse. Hmm. Hadi bunun videosunu çekelim. Tamam olur. Benim yanımda kameram vardı. Hemen alıp geleyim. İşte bakın burada. Siz merhaba arkadaşlar dersiniz. Ben çok çıkmak istemiyorum da. Tamam. Kendime tutayım. <sighs> Evet, yine hepinize merhabalar. Merhabalar. Ah, ben niye merhabalar diyorum? Ah, merhabalar.
Oluyor.
Bugün biz zehirli ormana gideceğiz. Evet. Örümceği görmemiş olabilirsiniz çünkü o kamerayı tutuyor. Evet, aynen öyle. Hadi zehirli ormana gidelim. Saat kaç bakayım?
Bunlar hep şey kapanmış. Herkes orada da yiyor. Bir tane alıp paylaştım.
Hmm, saat tam
Demiş oluyor. Bazen orada ya yapıyor yapıyor.
on altı yirmi dört. Aa, gidebiliriz sanırım. Tamam o zaman gidelim hadi.
İlk konuda bitti bitmiş mi oluyor? Yok. Biraz yaşatmak geri
Hadi kamerayı getir, geliyorum. Aa, e, merhabalar arkadaşlar. E, merhaba arkadaşlar demeden duramazsın. Zehirli orman. Hazırlıklar başlıyor.
Kamerayı şuraya yerleştireyim. Ah, video çekmeyi bıraksak iyi olacak. Sihirli ormanı hemen gözetleyeyim. Ah, ay daha, daha doğrusu zehirli orman. Ey, na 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 yapıyorsunuz? O o o b b b b sa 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 san. Evet, o bir insan. Onu kendimize hükmettireceğiz. Ve sonra bize anne diyecek. Ama neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Bu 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 b b b son. Evet. Çünkü o bizden daha çok şey yapabiliyor. Şimdi burayı Zeynep ablama bırakacağım. Evet. Ne demiştin kedicik? <coughs> Bu insanı bir şeye çevirir misin? Neye çevirebilirim mesela? Hmm, bir miniş olabilir mi? Sizin gibi. Olur, hadi bakalım. Ringa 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 ringa. Tekrardan yapacağız. İnsan hala. Ringa, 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 ringa. Rum. İnanamıyorum. Bu, bu gerçekten bir miniş oldu.
Bir şey yok, bir şey bilemedi. Kendim gittim.
Neden olmasın ki?
Minibüs durdum geldim.
İşte zehirli orman. Şimdi arkadaşlarım var mı?
Yok hani
Seni sorguya çekeceğim.
kapıda bile duruyor.
Şey enişte şey
Arkadaşlarım var mı dedim sana?
Sonra
Var mı? Var. Ge- geliyorlar.
Ha, yapalım.
<clears throat> Hadi gelsene. Gelin arkadaşlar.
Ondan sonra onlar Ondan işte
<clears throat> Efendim Ponçik.
işte ona kalıverdi ya
Bunlar kim? Onlar tanımıyorum. Efendim.
Bir de şimdi tatil anlayışına ters düşüyor.
İyi misin?
Yani çünkü bir on iki dakika içerisi
İyi misin?
bu öyle değil. Burada
İyi misin dedim.
çünkü orada. Aslında
Ah ya, ah.
hem yapma yönetimi çalışması olur da.
İyi misin?
Bunlar hepsini
<clears throat> Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Siz de gördünüz ama part ikide çok güzel şeyler olacak. Abone olmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.